Sevgili Ütopyalılar, bu haftadan itibaren geçerli olmak kaydıyla eleme sisteminde yeni bir uygulamaya geçilecektir.
Oh! Oh! Serkan gibi yapalım mı Altan? Göreceksiniz şimdi. <laughs>
Sakin olun.
Hadi anlat.
Ütopya'daki üretimi teşvik ve destek esaslı yapılacak eleme sisteminde her Ütopyalı'nın şahsi bir gazete çıkarması gerekmektedir.
Evet, bizim yolumuzu izleyeceksiniz.
Oba çok güzel.
Evet, Bahadır abinizin, Bahadır abinizin yolundan
Bakın e-ticarete. E-ticarete bakın.
Bir de diyor ki bizim yolumuzu izleyeceksin.
geleceksiniz.
Adamlar kural.
E-ticarete baksın herkes.
Evet, evet.
Ne konuşuyorsun?
Herkes e-ticarete baksın. Ayağını yorganına göre uzatsın.
Zırzavat.
Bir saniye susun, şunu bir okuyayım. Ondan sonra boş boş konuşmanızı yaparsınız. Gazeteler dijital ortamda satılacak olup bu satışların neticesinde her hafta toplam yarışmacı sayısının bir bölü üçü dokunulmazlık kazanacak ve oylamada ismi yazılmayacaktır.
Oba.
Kalan isimlerden aranızda yap Kalan isimlerden aranızda yapacağınız oylamada her hafta iki aday belirlemeniz gerekmektedir.
Süper oldu.
Ve iki hafta sonunda bu dört aday arasından internet üzerinden yapılan oylamada en az oy alan isim Ütopya'ya veda edecektir.
Çok güzel.
Bilginize.
Are you ready mi?
Arkadaşlar,
Are you ready mi?
anlamayan var mı?
Hadi herkese geçti.
Tamam.
Bir şey bakabilir miyim?
Anlamayanlar için tekrardan okuyacağım.
İnternetten.
Mektubu tekrar geri vereceğim.
S M S'ten herkes atılabiliyor.
Her
İnternetten bir kişi atılabiliyor. Ve öncesinde kapanıyor.
O adaylar mı?
Mesela Kaan atan atamayacak ama S M S'te öyle değil.
Evet. Dur hemen şimdi Lütfen.
S M S'te herkes atabiliyordu.
Evet.
Ayda bir o zaman. Ayda bir kişi gidecek.
Yok, iki haftada bir kişi.
İki haftada bir kişi gidiyor.
Evet.
Ayda iki kişi.
Dur şimdi tekrar okuyayım. Yok alacağım.
Ayda iki kişi diyor, değil mi?
E, eline veririm, iyice okursun.
iki, dört, altı kişi gidecek.
Ne oldu ne oldu bir daha söyle.
Finale kadar kaç kişi gider? Altı kişi.
Hiçbir fikrim yok.
Olur mu ya?
Daha fazla gider.
Ayda iki kişi gider.
Daha fazla.
Ya sonra yine değişebilir.
Sonra yine değişebilir. Şu anda eğer öyle olursa ayda iki kişi ee, iki, dört, dört, beş, altı kişi falan gidiyor.
Altı. Altı.
Aynen işte onu diyorum.
Ha evet. Pardon, özür dilerim.
O ona düşüyor.
On.
Şimdi o zaman bu hafta normal eleme olur herhalde.
Hayır ama-
Ondan sonraki haftalarda buna geçilir.
Takacağız.
Dokunulmazlık tasması verecek.
Bu haftada bir eleme olur burada.